Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere İsveç'te çocuk olmakla alakalı e, bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Hani İsveç'te e, çocukların avantajları nelerdir, dezavantajları nelerdir? Bununla ilgili birkaç e, bilgi vermek istiyorum. Hani e, oraya gidince acaba çocuklarımız hani zorluk çeker mi? Hani o ülkenin diline alışık olmadıkları için bazı sorunlar yaşar mı? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Ama öncelikle e, ilk iki videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı size çok çok teşekkür ederim. Sonuç olarak ben e, yeni bir kanalım. Burada da zaten hani bu kanalı açmamla e, ilgili sadece İsveç'le alakalı videolar çekmek istiyordum. E, tamamen hani ticari değil de hani insanları bilinçlendirmek, bilgilendirmek adına e, bazı bilgileri burada sizlere araştırıp paylaşmak istediğim için böyle bir kanal açma ihtiyacı duymuştum. Tekrar e, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı e, teşekkür ediyorum ve videomuza geçelim arkadaşlar. Buyurun. Bugünkü konu başlığımız İsveç'te çocuk olmak. Şimdi e, dediğim gibi benim hala hazırda bir düzenim var, burada Antalya'da yaşıyorum. Hala da oradan e, haber bekliyorum. Belki olur olmaz tam bilmiyorum. Belki onaylanmayacaktır, belki onaylanacaktır. Ama onaylanmasa da hani bu beni hani hayata küstürmez. Tabii ki de burada iyi bir hani hayatım var, atıyorum ailem var, çok mutlu bir birlikteliğim var. O yüzden hani e, olursa da tabii ki bu e, avantajı muhakkak değerlendiririm. Ha olmasa da yani hayatıma kesinlikle devam ederim. Onda yani bir problem yok. Ben sadece dediğim gibi bu kanalda e, size İsveç'le alakalı bazı şeyleri bilgilendirmek adına böyle bir e, içerik üretiyorum. Sizler de hani bilinçlenin, oraya gidince de planlamanız olsun. Hani en azından bir mantığını öğrenelim işin, birlikte hatta öğrenelim istiyorum. E, o yüzden de ben size bazı şeyleri, böyle bilgileri araştırıp burada e, size aktarmış olmak istiyorum bu kanalda. Şimdi arkadaşlar diyelim ki e, biz oraya taşındık, ailemizle e, gittik. Burada aslında herkesin, yani bütün ebeveynlerin e, en çok düşündüğü şey çocuklar acaba oraya ayak uydurur mu? Şimdi şöyle bir sistem var arkadaşlar. Öncelikle oraya taşındığınız zaman sizin bulunduğunuz bölgede, hani bir mahallede diyelim, e, muhakkak yakınlarda bir okul olacaktır. Şimdi o okulda e, çocuklarınız için şöyle bir avantaj var. Hani doğal olarak diyeceksiniz ki e, çocuğun belki de hani yabancı dili yok, hani yabancı dil eğitim yok, daha altı yaşında nasıl başaracak falan gibi. Öyle değil arkadaşlar. Çünkü çocukların hakikaten zihinleri o kadar boş ki, hani yaşlarından dolayı zihinleri o kadar boş ki ve biz e, unutmayın ki internet çağındayız. E, çocuklar inanılmaz bir şekilde, çok hızlı bir şekilde e, birçok şeyi öğrenmiş oluyorlar zaten. Siz de bile şaşırıyor olacaksınız. E, mesela inşallah öyle bir durumunuz olur ve e, İsveç ya da fark etmiyor. Hani hangi ülke olduğu önemli değil.
Nereye giderseniz gidin muhakkak hani çocukların sizden daha böyle kolay oraya ayak uydurduklarını fark edeceksiniz. Çünkü ben çocuklarımı yaklaşık beş yıldır e, özel kreşe gönderiyorum. Gelişimlerini görüyorum, yakından takip ediyorum. Mesela bazen kurdukları cümleler beni o kadar şaşırtıyor ki bazen düşünüyorum hani etrafımda acaba kaç kişi böyle bir şeyi düşünüp bana böyle bir cümle kurabilir diye şaşırıyorum açıkçası. O yüzden çok rahat olun. Çocuklar emin olun bizden daha kolay oraya ayak uyduracaklardır. Peki diyelim ki e, orada okula kaydınızı oldunuz. E, okulda nasıl bir zorluk bekliyor çocuklarınızı? Aslında orada okulda e, çocuklarınızı bekleyen bir zorluk yok. Hani biz doğal olarak burada düşünüyoruz hani o acaba okula gitti ama hani acaba e, öğlen yemeğinde bir şey yedi mi? Ya da ben bugün ne yedirsem? Atıyorum e, çocuklar iyi ders dinliyor mu? E, acaba bugün nasıl aktiviteler yaptılar? Akşam sonunda e, eve geldiklerinde acaba hangi derslerle bütün günümüzü geçireceğiz gibi gibi e, bu sorular atıyorum orada yok. Neden yok? Çünkü orada şöyle bir sistem var. Hani izlediğim ve e, okuduğum şeylerden dolayı ben size buradan bilgi aktarıyorum. Mesela diyelim ki çocuğunuz sizin orada okula başladı ve e, orada atıyorum ben Türk'üm, çocuklarım da hani orada hani diyelim ki İngilizceleri çok yetersiz, hani ders konusunda diyelim ki yetersiz. Onlar size bir rehber öğretmen e, atıyorlar, e, devlet bunu karşılıyor ve üstüne bir de hani bu atanan öğretmen de kesinlikle Türkçe bildiği için, hani Türkçe ve İngilizce ya da İsveççe bildiği için çocuklar hani o anda ders anında dersten geri kalmasınlar diye e, o anda anlatılan şeyleri Türkçe olarak aktarıyorlar. Bunu da zamanla yabancı dilde, hani İngilizce'de İngilizce geliştire geliştire bu şeyleri İngilizce'de anlatarak e, yabancı dillerini tam olarak oturtup ondan sonra artık tamamen çocukların belki bir yıl sonra belki daha kısa zamanda çocukların tamamen İngilizce eğitim almalarını da sağlıyorlar. Bu birinci güzel tarafı. Çünkü devletin size hiçbir şekilde koşulsuz hani e, size bir öğretmen atıyor. E, belki de hiçbir zorunlu yok ama bunu neden yaptıklarında videonun aslında en sonunda size e, açıklamış da olacağım. Dediğim gibi çocuklar oraya e, okula direkt başlıyorlar. Hemen e, eğitimlerini almaya başlıyorlar. Ardından da atıyorum siz e, doğal olarak ben mesela Müslümanım ama çocuk, çocuğum mesela domuz eti yemesine kesinlikle karşıyımdır. Ben hiçbir zaman kendi adıma turizmciyim ama hiçbir zaman tatmadım. Tabii ki de insanlar yiyebilir. Bu benim sorunum değil. Sadece bana hitap etmediği için, hani belki de öyle alıştığım için e, böyle bir şeyi çocuklarım da yemesini istemiyorum. Mesela bunu kesinlikle belirtebiliyorsunuz. Eğer çocuğunuzun mesela kronik bir e, rahatsızlığı varsa hani e, bunları da tabii ki de orada belgeleyerek onlara söyledikten sonra onlar da aynı işte bizim şu anda benim şu andaki e, verdiğim özel kreş gibi bütün her şeylerle ilgileniyorlar. E, eğer herhangi bir sorun karşı, ile karşılaştıklarında da onlar nasılsa atıyorum e, kendileri önce müdahale edip çözemediklerini bize bilgi veriyorlarsa aynı sistem orada da devam ediyor arkadaşlar. Bu konuda da hemfikir olalım. E, orada da gerçekten çocukların daha da hani oraya ayak uydurmaları için e, oradaki çocuk, yani çocuk arkadaşlarına, arkadaşlarına daha doğrusu e, daha çok kaynaşmaları için, bir aile ortamı yaratmak için e, aynı kreş mantığıyla orada çocuklara yaklaşıyorlar. Bunu da e, size bilgilendirmek istedim. E, okul Orada okul tamamen hani çocukların okulu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. E, atıyorum ne defterine ne kitabına ne kalemine ne silgine, tamamen bunu devlet karşılıyor. Yine burada yine söyleyeyim size. Bunu neden yaptığımda videonun sonuna doğru tekrar hani size açıklayacağım zaten. Ee, mesela orada sabah diyelim ki çocuğunuzu verdiniz siz e, okula. Ondan sonra ne yaptınız? E, bekliyorsunuz evde hani acaba ne yapar, ne yer, ne içer. Ee, acaba öğlen götürüp ona ben ne yedirsem, öyle bir şey yok arkadaşlar. Oradaki her okulun kendine ait bir yemekhanesi var ve e, her çocuğa e, yetecek şekilde muhakkak yemeklerini e, yediriyorlar arkadaşlar. Hani sizin burada ben ne yapayım, hani onlar için ne yedireyim gibi gibi böyle sorunlarla karşılaşacağınıza, yani karşılaşmayacaksınız böyle bir şeyle. Ee, ondan dolayı da tabii ki bu artı bir şey, yani sosyal devlet adına e, yapılan güzel bir mantık. Mesela çocuk okuldan geldikten sonra hiçbir şekilde size e, atıyorum sizin onunla atıyorum ders yaptırma gibi bir mantığınız yok. Çünkü orada ödev diye bir şey yok. Onlar istiyor ki hani çocuk sadece e, okuldaysa eğer e, okulda eğitimini alsın, e, orada ödevlerini başarsın, yapsın. E, okuldan sonra da tamamen artık kendi hayatına e, baksın ve e, kendine vakit ayırsın diye böyle bir sistem var. Yani ödev mantığı hiçbir şekilde yok arkadaşlar. Bu da tabii e, güzel tarafı. İnsanın yani şöyle düşün, işte de, işte de aynı mantık aslında. Yani bizim hani özellikle ben turizmci olduğum için mesela otellerde çalıştığım zaman onlar mesela hani işten çıkıyorsunuz ama ya telefonunuz hiç susmaz. Ya da atıyorum hani sürekli işte yaşıyorsunuzdur. Gecenin bir saati aranırsınız, sabah erkenden aranırsınız, izin gününüzde aranırsınız gibi bir sürü sorunlarla karşılaşırsınız. Ayrıca burada hani eğitim gören e, atıyorum üniversitede de olsanız muhakkak e, bugün evet derslerime girdim, bitirdim ama e, akşamına gidip kalan ödevimi ya da atıyorum verilen görevleri, e, şeyleri, işleri yapmak için bütün gününüzü mahvediyorsunuz. Ama İsveç'te böyle bir mantık yok. Ödev hiçbir şekilde yok. Okul bittikten sonra orada kalıyor her şey. Bu da tabii e, güzel tarafı. E, bir diğer konu şu anda anlatayım. Ailenize mesela oraya yerleştiniz diyelim. E, devlet size yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz elli ya da sekiz yüz kron çocuk başına e, Yardım yapıyor. E, atıyorum ben dediğim gibi benim eşim muhtemelen ilk bir yıl çalışmayacaktır. Yabancı dilini özellikle geliştirmesi için e, kurslara gidecek. O süreç ona muhakkak lazım olacak ve ben tek çalışan olacağım. O sadece hani çocuklarıyla hani akşam geldiğinde ilgilenmiş olacak e, ve gündüzleri de atıyorum e, eğer yani inşallah böyle bir imkanımız olursa ücretsiz eğitim kurslarına e, gidecek. Peki eşim çalışmıyor ama e, atıyorum bir yıl boyunca çalışmayacak. Ne yapacak? Ee, yani hiç para kazanamayacak mı? Öyle değil arkadaşlar. Devlet burada da yardım ediyor. Hani mesela eşe de yardım ediyor. Çünkü çocuklarına bakmakla yükümlü olduğu için devlet hani cüzi bir rakam da olsa, atıyorum bin kron ya da dokuz yüz kron olsa da e, eşime bu konuda yardımcı olmuş oluyor. Maddi destek e, sağlamış oluyor. Bu da güzel bir şey. Mesela dediğim gibi hani yanılmıyorsam yedi yüz elli e, kron iki tane çocuk bir buçuk, bin beş yüz kron yapıyor. Atıyorum bin kron da eşim aldığını düşünürsem hani kendi adıma, kendi ailem adına iki bin beş yüz kronu sadece hani çocukların gelirlerini ya da eşinizin ihtiyaçlarını daha kolay bir şekilde hani az da olsa kolay kolaylaştırmak adına böyle bir sosyal yardım yapıyor arkadaşlar. Bu da tabii ki çok güzel bir mantık. Peki çocuklar on sekiz yaşına kadar okullara devam edeceği için en büyük avantaj ne? Arkadaşlar çocuklar bir defa on sekiz yaşına kadar sağlık sisteminden ücretsiz bir şekilde yararlanıyorlar. Bu gerçekten çok çok güzel bir şey. Çok mantıklı bir şey. Çünkü günümüzde sağlık hakikaten çok pahalı. O yüzden orada tamamen ücretsiz ve hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz devlet, devletin size e, sağladığı destekten dolayı. Ayrıca da yirmi bir yaşına kadar da tamamen çocuklarınızın diş bakımını e, devlet üstleniyor. Ha, diyelim ki siz çocuğunuz mesela büyüdü, on sekiz yaşından sonra bir üniversite kazandı. Yani yurt dışında bir üniversiteye gidecek diyelim. Yine devlet burada bir başka bir ülkeye geçiş yaptı. Hani orada bir öğretim, öğrenimini devam ettiriyor, üniversitesini devam ettiriyor diyelim. Burada atıyorum yine dişle alakalı e, sizin e, devlet gidiyorsunuz mesela bir orada bir e, devlet kurumuna, devlet hastanesine, diş hastanesine. Orada atıyorum belki de şöyle de olabilir. Orada siz parayı ödüyorsunuzdur ama e, belgesini de gönderdikten sonra devlet size bu parayı tekrar gönderiyordur ve bu zorunluluk haline gibi kanunlaştırılmış bir şey arkadaşlar. Tabii ki de bu da çok güzel. Peki e, diyelim ki siz çocuğunuzu daha iyi bir okula göndermek istiyorsunuz. Araştırıyorsunuz, e, atıyorum bulunduğunuz bölgeden atıyorum yarım saat uzaklıkta bir e, okul var. Oranın eğitimini herkes çok iyi bahsediyor. Çok iyi eğitim verdiklerini söylüyor. E, oraya göndermek istiyorsunuz. Ne yapmalısınız? Acaba hani e, nasıl götürürüm derdin yok. Neden? E, çünkü orada ulaşım arkadaşlar o kadar e, kolay ki. Mesela ben çalıştığım restoranda e, birçok İsveçli misafirimiz geliyor. Ben onlarla özellikle hani konuşuyorum. Orada ilgili daha çok bilgi almaya çalışıyorum. Onlar her zaman e, Hangi konuyu açarsanız açın muhakkak kendileri bu konuyu muhakkak kendileri açıyorlar. Mesela ne diyor biliyor musunuz? Mesela bizim arabamız var diyorlar ama biz arabaya neredeyse binmiyoruz. Çünkü ulaşım o kadar kolay ki her yerde metrolar, e, otobüsler ve e, trenler olduğu için atıyorum en uç e, köyde, kasabada da yaşasanız e, siz yüzde otuz üçlük vergi verdiğiniz için her e, ay devlete kişi başına yüzde otuz üç vergi verdiğiniz için e, o devlet size en ücra köşede de olsanız muhakkak o otobüsü, treni ya da metroyu size ulaştırıyor. E, ister e, atıyorum boş gidip gelsin, ister kişiyle, kişiyle e, gidip gelsin, hiç fark etmiyor. Kesinlikle size o ulaşımı sağlıyor ve e, arabaya binmek zorunda da kalmıyorsunuz. Bu aslında gerçekten de çok e, güzel bir durum. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar, eğitim dedik, sağlık dedik, çocuk yardımı, eş yardımı dedik, atıyorum ulaşım dedik. Bunlar nasıl oluyor? Bunları sağlamasının en büyük sebebi arkadaşlar sizin verdiğiniz yüzde otuz üçlük vergi. Aslında yüzde otuz üçlük vergi hakikaten yüksek. Atıyorum siz bir e, yirmi beş bin kron alıyorsunuz. Size kalan e, ay sonunda atıyorum on yedi bin kron falan. on yedi bin kronla ne yapacağım diye düşünürken düşünüyorsunuz hani on bin kronu ben diyorsun eve versem geriye kalır yedi bin kron. Yani bir aile ancak kendine yani kırk kanat geçiniyormuş gibi düşünün mesela. Çünkü orada en büyük sorun zaten e, ev kiraları. Yani on bin, yani güzel bir evde yaşamak istiyorsanız öyleyse on bin kron vermek zorundasınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ee, dediğim gibi burada yüzde otuz üçlük vergi olduğu için e, size burada hani çocuklarınızın okul masraflarını, e, sağlık masraflarını, sizin sağlık masraflarınızı, ayrıca atıyorum çocuk yardımlarını, e, eş yardımlarını e, size sağladığı için, karşıladığı için arkadaşlar buradaki yüzde otuz üçlük vergi aslında e, nereye gittiğinde buradan da anlamış oluyorsunuz. Burada sizlere, e, bu videoda sizlere aslında bunlarla ilgili kısa bir, bir içerik üretmek istedim. Dediğim gibi yine ben hala buradayım arkadaşlar. Tam yetmiş gün oldu. E, Bekliyorum. Belki daha fazla sürecektir. Belki mesela dün bir arkadaşımla, arkadaşla konuştum. Bana ulaştı. O dedi hani ben bir buçuk yıldır bekliyorum dedi bana. Biraz konuştuk falan. Hakikaten bir buçuk yıl bana da çok geldi. Person ataması daha iyi yapılmamış. Ama şöyle bir şey. Benim person atamam yapıldı ama gerçekten bu savaştan dolayı çok fazla Ukraynalı ve Rus iltica eden insanlar var. O yüzden muhtemelen ben bayağı bir bekleyeceğim gibime geliyor ya da en az bir üç ay dört ay belki de burada bekleyeceğim. Ha bilmiyorum, belki de yarın haber gelecek ama dediğim gibi hani çok fazla kendimi e, bu konuya yormuyorum, hani odaklamıyorum. Sonuçta dediğim gibi benim devam eden bir hayatım var ve e, Bakmakla yükümlü olduğum iki tane çocuğum var arkadaşlar. O yüzden hani siz de bu süreçteyseniz eğer hiç acele etmeyin. İşinize muhakkak devam edin. Sakın işten ayrılmayın. Hani bana haber gelecek öyle bir şey yok arkadaşlar. İşinize devam edin sonuna kadar. Hani sonuçta çalışmak zorundayız. Hepimiz çalışmak zorundayız. Belki ben hani iki çocuğuma bakmakla mükellefim ama sizlerin de unutmayın. Belki de hani annesine, babasına ya da kız kardeşine, abisine yani bir bakmakla yükümlü olduğunuz insanlar vardır. Ya da fark etmiyor. Kendinize hani e, geçindirmekle alakalı muhakkak işinize devam edin. Hiçbir şekilde işten çıkmayın arkadaşlar. Çünkü ne zaman e, belli olacağı herhalde artık e, ben biraz hani bu konuda iyice relaksa bağladım. Çünkü yani ben diyordum ki hani iki buçuk ay, üç ay içinde e, haber gelir diyordum ama artık ben tamamen gardımı düşürdüm bu konuda. Beklemeyi tercih ediyorum. Belki bir yıl sonra olacaktır çünkü benim acelem yok. Çocuklarım Aralık'ta altı yaşına girecekler ve e, orada da hani yedi yaşında çok rahat birinci sınıfa başlatabilirim. Belki de bir yıl beklerim. Hiç belli olmaz yani, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar ben e, yeni bir kanalım, sizlerden e, bir destek bekliyorum. E, sizden ricam videoyu beğenmeniz, yani sorularınız varsa yorum atmanız ve özellikle abone, ol-, abone olmanızı isteyeceğim sizden. E, çok rica edeceğim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.